YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram'dan bana gönderdiğiniz akvaryumlarınızı yorumluyorum ve puanlıyorum. İlk akvaryumumuza başlayalım. İlk akvaryumumuz Mertcan Aydın'a ait. Akvaryum oldukça sade ve eksikleri olan bir akvaryum. Akvaryumda balıkların yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan filtrasyon sistemi maalesef yok. En kısa sürede filtre almanı öneririm. Filtre olarak da pipo filtre tercih edebilirsin. Ve akvaryumunda ısıtıcı da maalesef göremedim. Bir ısıtıcı alman da gerekecek. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım yedi. İkinci akvaryumumuz İsmail Çakmak'a ait. Akvaryum oldukça sade bir akvaryum. Akvaryuma dekorasyon yapmanı öneririm. Böylelikle balıkların daha mutlu olacaktır. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım yedi. üç numaralı akvaryumumuz Ali Kerem'e ait. Akvaryum oldukça sade ve göze hoş gelen bir akvaryum. Akvaryumun eksiği var mı diye incelersek ısıtıcının olmadığı gözümüze çarpmakta. Akvaryumunu en kısa sürede ısıtıcı almanı ve ısıtıcı eklemeni öneririm. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım sekiz. dört numaralı akvaryumumuz Emre Çelik'e ait. Akvaryum dekor, kum, ışık ve bitki seçimi oldukça yerinde ve doğru tercih. Önerim akvaryum ısıtıcısını akvaryumun tam ortasına koyman olacak. Böylelikle akvaryumun her bölgesi aynı ısıda olacaktır. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım dokuz. beş numaralı akvaryumumuz Berkay İnce'ye ait. Akvaryuma canlı bitkiler ile güzel bir görüntü kazandırılmak istenmiş. Şu anda anladığım kadarıyla akvaryum yeni dizayn edilmiş. Önerim akvaryum ısıtıcısını akvaryumun tam ortasına koymandan yana olacak. Böylelikle akvaryumun sağ ve sol tarafı, yani her iki yanı da aynı ısıda olacaktır. Bu akvaryuma hobiye teşvik notumu da eklersem puanım sekiz.
altı numaralı akvaryumumuz Devran Korkmaz'a ait. Akvaryumun dekorasyonu akvaryum balıklarına uygun dizayn edilmiş. Ciklet balıklarınız bu güzel akvaryumda oldukça mutlu olacaktır. Akvaryum genel olarak doğru bir akvaryum. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım on. yedi numaralı akvaryumumuz Barış Elçin'e ait. Akvaryumdaki Japon balıklarının formu gayet iyi. Akvaryumun dizaynı sanki gelisi güzel olmuş gibi. Önerim akvaryum zeminindeki taşları düzenlemenden yana olacak veya çıkarmandan yana olacak. Böylelikle akvaryumun daha temiz ve daha göze hoş gelen bir akvaryum olacaktır. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım yedi. sekiz numaralı akvaryumumuz Berkay Kutlubay'a ait. Güzel ama biraz bakımsız bitkili bir akvaryum görmekteyim. Daha önceki akvaryumlarını da incelediğim zaman hobide hızlı ilerlediğini görmekteyiz. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım sekiz. dokuz numaralı akvaryumumuz Yusuf Emir Özdemir'e ait. Akvaryumu incelediğimiz zaman Elodea densa bitkileri gözüme çarpmakta. Fotoğrafta formları oldukça düzgün gibi durmakta. Akvaryum zeminine tercih ettiğim kum da oldukça yerinde ve doğru bir karar olmuş. Akvaryumda ısıtıcı ve filtre göremedim. Akvaryuma ısıtıcı ve filtre de eklemelisin. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım yedi. on numaralı akvaryumumuz Alper İnce'ye ait. Akvaryum küçük ve göze hoş gelen bir akvaryum. Akvaryum dizaynını da beğendim. Bu akvaryuma kendi hobiye teşvik notumu da eklersem puanım sekiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da akvaryumlarınızı yorumladım. Bunun gibi videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Esen kalın.